Herkese merhaba dostlar, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine her zaman olduğu gibi Call of Duty Modern Warfare 2 ve Warzone 2 hakkındaki yeni gelişmelerle karşınızdayım. Ve artık Modern Warfare 2 Multiplayer'da çıkış yaptığına göre onu da konuşabiliriz. Önemli gelişmeler de var. Hepsini bu videoda konuşacağız. Hepinize iyi seyirler dostlar.
Slowly kisses passing by the river.
Sonunda Modern Warfare 2'ye kavuşabildik dostlar. Aylardır oyun hakkında sizlere haber videoları yapmaktayım. Ve bu süreçte bana katılan, bana eşlik eden, beni destekleyen, yorumlarla, beğenilerle, abonelikle benim yanımda olan herkese çok teşekkür ederim dostlar. Bu süreci bu şekilde atlatmış olduk. Tabii ki bu süreç burada daha noktalanmadı. Oyun devam ettiği sürece ben de sizlerle birlikte olacağım dostlar. Gerek Modern Warfare 2, gerek Warzone 2, gerekse yeni gelecek oyunlarla ilgili her türlü gelişmeyi ben burada sizlere sağlayacağım. Umarım sizler için de faydalı şeyler yapıyorumdur dostlar. O halde gelin bugünkü içeriklerimize bir başlayalım. Bildiğimiz ve beklediğimiz gibi Modern Warfare 2 oyunu tam sürümüyle birlikte 28 Ekim'de çıkışını yaptı dostlar. Oyunu satın alanlar muradına erdi ve hemen oyuna girip kasılmaya başladı. Tabi bu oyun beklediğimiz gibi sorunsuz bir çıkış yapmadı. Tam aksine beta'dakinden bile daha kötü bir halde oyun bizlere sunuldu dostlar. Çökmelerin, bug'ların ve hataların bol olduğu bir çıkış oldu. En önemlisi belki de parti sorunuydu. Şu an için o sorun da çözülmüş gibi görünüyor fakat halen oyunda çok fazla çökme sorunu bulunmakta. Silahlara ince ayar yapma özelliği de geçici bir süreliğine kapatıldı dostlar. Bipod, Under Barrel bile oyundan şu an için kaldırıldı dostlar. Çünkü çok ilginç bir bug'a sahipti. Sniper'a bir bipod takarsanız sizi havaya uçuracak bir bug'a sahip oluyordunuz dostlar. Oyuncular bununla çok eğlendi fakat bu da geçici olarak oyundan kaldırıldı. Daha sayılacak çok fazla sorun oyunda halen bulunmakta. Fakat bizler de inadına oynamaya çalışmaktayız. Tüm bunlara rağmen Modern Warfare 2 Call of Duty tarihindeki en iyi çıkış yapan oyun olmayı başardı dostlar. Bunda hepimizin payı olabilir elbette. Öyle ki çıkışından 3 gün sonra 800 milyon satarak bir rekora imza attı. Bu bir Marvel filminin kazandığı hasılattan daha fazla dostlar. Gerçekten büyük bir başarıya imza atıldı. Umarım biz de bu başarının meyvelerini oyundaki sorunların çözülmesiyle yeriz. Önceki rekor da yine 2011'deki Modern Warfare 3'e aitti dostlar. Yani sanırım bu kendi alanlarındaki bir rekor. Ayrıca Modern Warfare 2 franchise tarihinde daha önce hiç olmadığı kadar çok sayıda oyuncu açılış haftasında çevrilmiş oldu dostlar. Modern Warfare 2 ile devam etmeden önce Warzone 2 hakkında sağlam kaynaklardan çıkan bir söylentiye göre, yani Ghost Op'a göre Beenox ve Toys for Bob tarafından Warzone 2 için 2023'ün ortalarında piyasaya sürülecek bir Resurgence haritası geliştirilecek. Haritanın geliştirilmesinde anlatıya öncülük eden Infinity Ward, oyun fikirleri konusunda Raven danışman olarak onları yönlendirerek yardımcı olacak. Beenox ilk diriliş haritası olan Rebirth Island haritasını geliştirmişti ve çıkış döngüsü boyunca Warzone'u desteklemeye devam etmişti. Toys for Bob ayrıca Warzone üzerinde çalışarak Verdansk 84 ve Warzone Pacific Caldera haritalarının geliştirilmesine yardımcı olmuştu dostlar. Yani bu habere yeniden doğuş oyuncuları kesinlikle çok sevinecektir. Elbette Warzone 2 16 Kasım'da çıkış yaptığında böyle bir harita olmayacak ama biraz beklerlerse böyle bir mod ve harita kesinlikle gelecek dostlar. Haberiniz olsun. O halde gelin sıradaki gelişmeye geçelim. Dostlar, Modern Warfare 2 multiplayer oynadıysanız veya izlediyseniz Ranked veya Hardcore modlarının olmadığını fark etmiş olmalısınız. Ranked'dan zaten önceki videolarımda çokça bahsettim. 16 Kasım'da Warzone 2 ve DMZ'nin geliştirilmesiyle birlikte Modern Warfare 2'ye eklenecek. Ayrıca Hardcore modu da yine bu tarihte oyuna eklenmiş olacak dostlar. Ama bu modun adı artık Hardcore değil, Tier 1 olacak dostlar. Prensip aynı fakat sadece ismi farklı olacak. Muhtemelen yine bir isim sorunuyla karşılaştılar. Sorun demişken oyun telif hakkı konusunda daha fazla sorunla karşılaşacak gibi görünüyor. Nitekim beta'da gördüğümüz müze haritası oyunun tam sürümünde yer almıyor. Fark etmiş olabilirsiniz. Bu da yine gerçekteki bir müzeye çok fazla benzediği için telif hakkı sorunuyla karşı karşıya gibi görünüyor. Sadece bu haritada da değil, Bringberg Hotel de yine bu sorunla karşı karşıya. Otelin tüm planlaması gerçeğe birebir aynı olması otelin sahiplerini harekete geçirecek gibi görünüyor. Şu an için bir sorunla karşılaşılmadı fakat bunlar her an yaşanabilir dostlar. Aynı zamanda Amsterdam sokaklarındaki bazı otellerin de bu konuyla ilgili sorunları olduğu belirtildi. Ama ilerleyen dönemlerde ne olacak tabii bilmiyoruz. Dediğim gibi 16 Kasım'da Hardcore ve Ranked modları gelecek dostlar. Aynı zamanda Battle Pass de bu tarihte başlamış olacak. Yani birinci sezon ve Battle Pass de 16 Kasım'da başlayacak dostlar. 16 Kasım bizler için gerçekten çok önemli bir gün olacak. Az önce dereceli modu hatırlatmışken biraz içeriğine girmek istiyorum. Nitekim burada da önemli gelişmeler mevcut. Modern Warfare 2 dereceli oyununda sıcak bir çizgide olduğunuzda oyunda gösterilecek bir özellik olacak. Yani arka arkaya 3 oyun kazandığınızda oyunda sizin için bir sıcak nokta göstergesi olacak. Bunu oyun kazanmaya devam ederek daha fazla ilerletebileceğiz. Bu sadece 48 saat sonra veya bir maç kaybettiğinizde kaybolacak. Tahminimce bu bize biraz olsun XP artışı sağlayacak ya da bunun gibi bir şey sağlayacak. Avantajı şu an için bilinmiyor. Ayrıca Modern Warfare 2 dereceli oyununda yeni bir sezon başladığında önceki sezonda olduğunuzdan bir alt beceri seviyesinde başlayacağız. Ayrıca bu beceri seviyesinin birinci kademesinde olacağız. Elmas 1 mümkün olan en yüksek başlangıç bölümü ve kademesi olacak dostlar. Yani siz en yüksek derecede sezonu kapatırsanız yeni sezonda dereceniz Elmas 1 kademesinde olacak.
Daha düşük ranklar yeni sezonda daha alt derecelere düşecekler dostlar. Bu şekilde oyuncuların düzenli olarak derece tazelemesi gerekecek gibi görünüyor. Şu an oyundaki mod sayısı önceki Modern Warfare oyununa göre çok daha az durumda. Fakat bu ilerleyen dönemlerde değişecek dostlar. Bunun tarihi bilinmezken oyuna gelecek daha onlarca mod bulunmakta ve bunlardan 10 tanesini Hop abimiz yine bizler için sızdırmakta. Bunlar sırasıyla Reinforce, Drop Zone, Gun Game, Infected, Uplink, Cranked, Cyber Attack, Team Defender ve Grind olacak dostlar. Yani mod sayısı aslında şu an için ciddi anlamda düşük. Fakat bu durum kalıcı değil. Sadece biraz sabretmemiz gerekecek. Son olarak oyun hakkında kısa bir değerlendirme ve rapor çıkartacağız. Şu anda oyundaki hemen hemen her silahla oynanabilmekte. Yani her silah amacına uygun olarak çalışabiliyor. Oyundaki en kötü silahlar açık ara Lachmann 556 ve Kastov 545 gerçekten rezil durumdalar. Meta diyebileceğimiz silah sayısı şu an için çok fazla. Oyuncular çok fazla silah kullanıyor. Yani silah çeşitliliği de fazla aslında oyundaki aktif olarak kullanan silahlardan söz edecek olursak. Sniper'lar biraz olsun daha ön planda. Flinch seviyesi gerçekten çok düşük durumda, bunun düzeltilmesi gerekiyor. Şimdilik silahımıza flinch hasarı veren mermiler takmanızda fayda var dostlar. Sniper'lar gerçekten meta durumda. AR sınıfında M4, AUG ve Kastov 762 çok formdalar. Battle Rifle'lar da gerçekten çok ölümcül. Benden size bir tavsiye dostlar. Battle Rifle'ları yakın çatışma için kullanın. Bunu yapmak için silahınızı da tabii ona göre donatmanız gerekecek. Gerçekten çok etkili oluyorlar. Mutlaka bir kere deneyin. SMG'ler de gerçekten çok formda. MP5 halen parçalıyor. Pompalı ve sniper'lara diyecek yok. Hele ki SPR hiçbir atınç takılmadan tek başına bir meta durumda dostlar. Gerekli dengelemeler yapılacaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Öncelikle oyundaki teknik problemlerin düzeltilmesi şart. Bir tavsiye daha vermem gerekirse UAV şu an için en iyi kill streak durumunda dostlar. 4 kill ile açılabilen en iyi kill streak UAV. Eğer ki Ghost perk'ünü açtıysanız mutlaka kullanmalısınız. UAV sürekli açılabiliyor dostlar. Evet dostlar, bugünlük anlatacaklarım bunlardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu beni gerçekten mutlu eder. Oyun hakkındaki düşüncelerimi ve sizlerin düşüncelerini harmanladığım bir video daha yapmayı düşünüyorum. Ve kesinlikle oyun içeriği hakkında daha fazla video gelecek. O zamana kadar kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın dostlar.